Çok ama çok uzaklarda yıldız tozlarıyla parlayan bir diyar vardı. Bu diyarın en yüksek tepelerinden birinde bulutların arasına saklanmış, efsanelere konu olmuş bir okul yükseliyordu. Lumora Büyücülük Okulu adeta bir rüya gibi büyüleyici ve ihtişamlıydı. Devasa kuleleri, gökyüzüne ışık saçan pırıltıları vardı. Etrafta uçuşan renkli kelebekler ve masmavi göllerle çevriliydi. Okulun kampüsünün her köşesinde sihirli periler dolaşıyor. Işıl ışıl süzülen kitaplar havada dans ediyordu. Selin ve Berke bu büyülü okulun en meraklı öğrencilerindendi. Bir gün okulun en eski ve en büyük kütüphanesini keşfe çıkmaya karar verdiler. Kütüphane devasa raflarla doluydu. Bazı kitaplar kendi kendine sayfalarını çeviriyor, bazıları da havada süzülüyordu. Fısıltılar eşliğinde yürüyen Selin ve Berke, odanın tam ortasında eski altın işlemeli bir kitabın parladığını fark etti. Kitap göz kamaştırıcı bir ışık saçıyordu. Selin heyecanla kitabın kapağını araladığında içinden bir anda altın renkli bir ışık fışkırdı. Berke şaşkınlıkla geri çekildi ama gözlerini kitaptan ayıramıyordu. Altın ışık havada dalgalanarak bir şekle büründü ve içinden altın renkli parlayan küçük bir küre ortaya çıktı. Küre yavaşça süzülerek havada asılı kaldı. Tam o anda bir altın anahtar da kitabın ışıklarının arasından sıyrılıp havada asılı kaldı. Selin ve Berke göz göze geldi, şaşkındılar. Berke titrek bir sesle "Bu sihirli bir anahtar ama neyi açıyor olabilir?" diye sordu. Selin ise havada asılı kalan anahtarı alıp dikkatle inceledi. Aniden kütüphanenin duvarında eski taşlardan bir kapı belirmeye başladı. Kapının üzerindeki simgeler yavaş yavaş parıldıyor, üzerindeki büyülü işlemeler altın rengine dönüyordu. Sanki yıllardır burada saklı duran bir sırrın açığa çıkmasını bekliyordu. Selin heyecanla anahtarı kilide yerleştirdi ve hafifçe çevirdi. Kapı ağır ağır açıldığında karşılarında bambaşka bir dünya belirdi. Yukarıda yıldız gibi parlayan bir gökyüzü, taşlarla döşenmiş bir koridor, havada süzülen parıltılı kitaplar ve duvarlara işlenmiş büyülü semboller vardı. İçeri adım attıklarında küçük peri onları takip eden ışık küresinin içinde belirdi. Koridorların parlayan masmavi kristal merdivenlerin orada Selin ve Berke adım adım küreyi takip ederlerken birdenbire o minicik küre hızla büyümeye başladı. Küre devasa bir ışık topuna dönüşmüştü. Işıldayan altın renginden Masmavi parlayan adeta bir gökyüzü rengine büründü. Ardından tekrar altın sarısı olan muhteşem parlaklıktaki rengine geri döndü. Bu küre gerçekten olağanüstü şeyler yapıyordu. Selin ile Berke'nin etrafında döndükten sonra küre onları içine çekti. Macera büyüleyici ve heyecan vericiydi. Küre onları yıldızlarla süslenmiş, altın nehirlerin üzerinden geçtiği, etrafında sihirli çiçeklerin olduğu gizemli kocaman bir ormana taşıdı. Ve ardından bir anda kendilerini ormandaki o muhteşem büyülerle dolu nehrin içinde buldular. İnanamıyorlardı. Düşler ülkesinde gibiydiler. Sihirli küre onları rüya gibi sırlarla dolu bir yolculuğa çıkarmıştı. O sihirli kitapta belki de onları bir daha hayatları boyunca hiç göremeyecekleri gizemlerle dolu bir maceraya sürüklemişti. Lumora Büyücülük Okulu'nda Selin ve Berke'nin ilk günleri böyle muhteşem bir keşifle başlamıştı. Ama bir zaman sonra küre onları bu maceradan uzaklaştırarak yavaşça küçülmeye başladı. Selin ve Berke elleriyle ona dokunmaya çalıştılar. Fakat ışık topu daha da küçülerek tekrar eski boyutuna geri döndü. Küçük peri göz kırptı ve küre hızla kitaba doğru süzüldü. Altın kitap sihirli küreyi içine aldı ve bir anda ışığını kaybetti. Sanki hiç açılmamış gibi eski haline dönmüştü. Birdenbire Selin ve Berke kendilerini tekrar kütüphanenin önünde buldular. Kapı kaybolmuş ve her şey eski haline dönmüştü. İkisi de nefes nefese birbirlerine baktılar ve ardından gülümsediler. Ne yaşadıklarını tam olarak anlayamasalar da bunun hayatlarının en büyülü macerası olduğuna emindiler. Belki de bir gün yine sihirlerle dolu yeni bir macerada buluşacaklardı.